Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda The Last Thing He Wanted filminden bahsedeceğiz. Çok uzatmak istemiyorum. Intro girsin, sonra hemen başlayalım. Filmin başrollerinde Anne Hathaway ve Ben Affleck yer alıyor. Anne Hathaway'in canlandırdığı Elena karakteri bir araştırmacı gazetecidir ve babasının verdiği bilgilerle bir e, ticaretin içine giriyor. Tabi bu e, bir silah ticareti, işte uyuşturucu ticareti falan, yani o tarz bir şey. E, aynı zamanda e, daha fazla merak ettiği için bu e, işi, hani e, bunu daha e, derinlemesine öğrenmek istiyor ve bu işi e, bırakmıyor. E, sonrasında da işte hani olaylar hani ardı arkası kesilmiyor. Aslında e, biraz e, enteresan bir film çünkü aslında enteresan e, değil de e, anlaşılması zor bir film. E, çünkü e, bize çok yabancı olan e, siyasi e, si- siyasi figürlerden bahsedilmiş. İşte e, F S N L ya da ne bileyim e, kontras kontralar tarzında siyasi figürlerden, hatta ben bunlardan bazılarını da araştırdım. Bu kontralar Nikaragua'da Sandinista hükümetine karşı savaşan A B D destekli bir e, hükümet e, sanırım, yani o tarz bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. E, F S N L de e, bir işte e, bunların oluşturduğu bir siyasi parti. Yani anladığım kadarıyla tabii e, bunu böyle filmden sonra biraz e, baktım bu tarz şeylere ama aslında işin tuhaf tarafı şöyle bir şey var. Bunlardan hiç bahsedilmemiş. Yani e, bu siyasi figürlerden bahsedilmiş ama hani bunlar hakkında hiç bilgi verilmemiş. Sanki biz e, bunları çok iyi biliyormuşuz gibi, bunlar hakkında çok fazla bir bilgimiz varmış gibi e, sürekli bunlardan bahsedilmiş, bunlar konu alınmış ama aslında yani e, baktığımız zaman yani hani sonuçta bu tarz şeyleri e, ne kadar kişi bilir? Bir de bu film hani yani bütün dünyada yayınlanacak ama hani böyle bir konudan bahsediyorsun, bari hani ufak da olsa bunun hakkında bir bilgi ver. Ama direkt hani bu konuya giriyorlar ve hani belki çok çok hani Amerika'daki belli bir kesim bunları bilir ve haliyle bu filmi daha iyi anlar. Bunları, bu terimleri daha iyi bildikleri için. Ama işte biz bilmediğimiz için bunların ne olduğunu e, filmi çok iyi anlayamıyoruz. Hatta ben bu filmi önce Türkçe altyazılı izledim, sonra e, Türkçe dublaj izledim çünkü anlamadım yani. E, ve e, iki saatlik film, ben resmen bu filme dört saatimi <laughs> verdim. Gerçekten de çok zordu. E, filmde e, Ben Affleck de oynuyor ama hani Ben Affleck'i de tam çözemedim. Bütün film boyunca e, asık suratlı bir şekilde, yani Bir şekilde bazı e, sahneleri var falan ama hani anlayamadım. Yani filmi anlayamadım. Bütünüyle aslında filmi anlayamadım. Zaten filmin ilk bir saatinde hiçbir şey yok. Yani bir saat boyunca hani e, eğer ilk bir saat izlemezsen filmde bir fikrin oluşmuyor. E, o yüzden de bir kere bir saat bir dayanman lazım. Sonrasında da e, zaten bir saat izledim. E, geri kalan bir saatini de izleyeyim diyorsun ve yani izliyorsun ama hani finalde bir şey anlamıyorsun. O yüzden gerçekten çok tuhaf. Hani bu filmi izledikten sonra çok tuhaf bir fikir oluşuyor. Anne Hathaway çok fazla mekanda bulunuyor. Yani çok fazla farklı farklı yerlerde bulunuyor ve bulunduğu yerlerdeki hani hikayeleri, hani acaba burada ne yaptı, ee, burada bulunuş amacı neydi diye kendi kendine çok soruyorsun. Ee, bu da mesela hani filmi izlediğinde hani bir sonraki yere gittiği zaman hani bir önceki yerde bulunuş amacı neydi diye düşünürken hani ilerleyen zamanlarda e, neler yaptığını kaçırıyorsun. Şimdi onu anlamak zorundasın çünkü filmin devamını anlayabilmen için. E, bu sefer de işte hani çok kaçıyor. Hani bir dört beş kere uçağa biniyor zaten. Yani e, filmin yarısında Anne Hathaway havada, uçağın içerisinde sürekli bir uçak bileti alıyor ve uçağa biniyor, bir yerlere gidiyor. Öyle bir durum var. Anlatıcı Anne Hathaway yine ama e, filmi anlatan e, kadınla filmi yaşayan kadın gerçekten çok farklı. Mesela filmi anlatan Elena karakteri daha böyle e, anlayışlı, yani e, daha duygusal bir kadınken, yani en azından o izlenimi veriyor. Daha böyle mantıklı, daha mantıklı değil de yani duygusal işte, e, biraz farklı yani, e, onu sevebiliyorsun. E, bir anne zaten, bir kız kızı var, işte bir okula gidiyor. Ama e, filmdeki daha böyle cesur, cesaretli, işte o haberi yapmak için türlü türlü işlere giriyor. Kızına bazı vaatlerde bulunuyor ama e, kızına vaat ettiği şeyleri e, yapması mümkün olmayan durumların içine de giriyor. Yani o eğer kafasında kurduğu işleri, e, planları yaparsa e, kızıyla e, yapmak istediği şeyleri, o kızına söylediği e, vaatleri, o hayalleri yapması bir kere imkansız yani. Çünkü çok tehlikeli işlerin içine girecek ve belki o işlerin içerisinden çıkamayacak. E, bunu anlayabilmek için de, yani bunu görebilmek için de e, hani çok zeki olmaya gerek yok. O yüzden de hani orada da bir hani diyorsun hani bu çok saçma yani sen kızınla eğer ileride vakit geçirmek istiyorsan En başta bu işlerin içine girmemen lazım ki girmeme gibi bir seçeneğin de var. Ama e, o yüzden diyorum ya, hani anlatan e, Elena ile yaşayan Elena çok farklı. Anlatan Elena bir anne gibi davranıyor. Yaşayan Elena e, çok böyle hani özgürlükçü, cesur bir kadın gibi davranıyor. Bundan dolayı da böyle bir e, ikilem oluşuyor. Gerçekten de çok zor, anlaşılması çok zor. Hatta e, anlayamayacağınız bir film. Ben beğendim mi filmi? Beğenmedim. <laughs> Çünkü anlamadım filmi. Yani e, an, birçok e, dediğim gibi e, farklı farklı yerlerde farklı farklı şeyler oluyor. Çözemiyorsun. E, daha bir öncekini anlamadan bir sonraki mekana geçiyor. Orada ne olduğunu anlamıyorsun. E, yani e, Ben Affleck var ama Ben Affleck niye var? Yani ne yapmaya çalışıyor? E, çok çok karışık yani. E, bilmediğiniz, e, fikrinizin olmadığı e, çok fazla şey var ve onları e, toparlamaya çalışırken e, dağılıyorsun. Bir saat zaten hani e, senin bir fikrin olması için izlemen gereken bir şey. E, o da zorluyor. Bundan dolayı da yani hani tekrar izler miyim bu filmi? Hayatta izlemem. Zaten iki defa izledim. Hani bence hani bir daha kesinlikle izlememe gerek kalmaz iki defa izledikten sonra. Bu yüzden de hani bu filme bir puan verecek olursam açıkçası şu zamana kadar birçok e, film videosu yaptım, film incelemesi yaptım ama bu hani bir film hakkında en ağır şeyleri söylediğim bir video oldu ve muhtemelen de en düşük puanı vereceğim e, film olacak. Bu filme vereceğim puan on üzerinden iki. Bu videoda The Last Thing He Wanted filmini inceledik. Siz neler düşünüyorsunuz? Filmi izlediyseniz tüm düşüncelerinizi aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olmayı, bildirimlerden haberdar olmak için de zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.